Evet, Japonya'daki eski sokaklara giriyorum. Burası Japonya'daki yüz sokak arasına girmiş. Gördüğünüz gibi gayet dar. Bilmiyorum, eski dönemlerde itfaiye falan e, olmadığı için büyük bir ihtimalle bu şekilde yapmışlar. Süper dar bir sokak. Böyle devam ediyor. Japonya'nın eski sokakları, eski evleri buralar. Burası inanılmaz. Şimdi sizlere göstereceğim. Binlerce heykel var içeride. Burası bir Çin tapınağı. Tabii ki bu heykellerin hepsinin bir anlamı var. Burası giriş sol taraf. Gördüğünüz gibi hala her birinin dikkatinizi çektiyse şekli farklı. Duruş stili. Böyle bir bahçesi var. Oturma alanları oluşturmuşlar. Ve yine o binlerce heykelin toplandığı bir tapınak burası. Enteresan bir tapınak. Şöyle. Gözünüzün alabildiği her yer heykellerle dolu. Arkalarda da birçok heykel var. İnanılmaz derecede heykel var burada.
Gördüğünüz gibi burada yerlere de işlemeler yapmışlar. Bunlar hep mermer üzerine işlenmiş. Ve buralarda da giriştelerde heykeller var. Çok enteresan bir Çin tapınağı. Aslında Çin'e de birçok defa gittim ama gerçekten böylesini Japonya'da görmek biraz enteresan. Çin'dekilerden daha iyi diyemem ama Çin'dekilerle yarışabilir. İçerisine girdim tapınağa. Bu da var burada. Tapınağı e, nasıl dua ediyorlar onu da söyleyeyim size. El çırpıyorlar burada. Buraya para atıyorlar. Kutunun içerisine küçük paralardan, bozuk paralardan. Daha sonra götürüp oraya mum dikiyorlar. Ondan sonra tekrar duaya başlıyorlar. İnanılmaz kötü koku diyebilirim. Pis kokusunu ben hiç sevmiyorum. Ama tabii ki saygısızlık da yapmak istemiyorum. Sonuçta insanların inandığı bir şey. İnsanların inançlarına saygılı olmakta fayda var. Burada da burada da bunlar arkadaşlar küçük mezarlar. İçerisinde büyük bir ihtimalle kemikler var. Yine bir heykel daha. Ve buradan devam edeceğim. İç kısım var bir de. Ve geriye dönelim. Şu deminki şöyle tekrar göstereyim isterseniz daha anla, anlaşılır olsun. Şimdi ana kapıdan tekrar döneceğim. Balta da var bu arada. Mızrak. Savaş aletleri de var burada. Ne için olduğunu bilmiyorum ama koymuşlar. Ve binanın ikinci kısmına geçiyorsunuz. Burada da sanırım bir müze gibi oluşturmuşlar burayı da. Kültürel, burayı da bir müze gibi kültürel bir hale getirmişler. Burada burada arkasının görüntüsü burası da. Burada fotoğrafa izin vermiyorlar ama ben deneyeceğim.
Vazonun güzelliğine bakar mısınız? Burada çeşitli seramikler var. Detayları görmek için biraz böyle şey yapıyorum. Evet, güzel. Güzelliğine bakar mısınız? Bizim İznik Çinlerine benzemiyor mu? El işlemeleri şu Çinlerde gerçekten çok güzel. Sanatı göstermek istiyorum size. Ne kadar detaylı işlenmiş. Bu bir fil dişi arkadaşlar. Fil dişi işlemesi. Bu taşlar Çin Seddi'nden getirilmiş taşlar. Bu gördüğünüz arkadaşlar Konfüçyüs.
する国を探す旅に出た。苦難の日常を歩むことじゅうにねん。結局、ろくじゅうはっさいのこの露国に帰国し、わしは学校を作った。そして生徒の数はさんぜんを超え、わしの儒家の学習すべき全科目を履修した校 庭はな なじゅうにめいになった。
Bunda bir el işlemesi yine. Kemik üzerine işlemişler.
先生、お体の調子はいかがですか？
Detaylarını göstermek istiyorum.
ああ、そう心配するな。今夜はとても気分がいいんだ。
そうですか。顔色も良さそうです。
志向、今なら何でもお前の質問に答えられるぞ。 <laughs>
先生、それならば、ただ一言で。
Şimdi bu görmüş olduğunuz tapınak e, bir Konfüçyüs tapınağıydı. Burada e, içeride görmüş olduğunuz içeride görmüş olduğunuz heykellerde toplam yetmiş beş taneymiş. Aslında binlerce var ama e, ana olan yetmiş beş taneymiş. Şimdi bu tapınağın hemen e, önünde bir de şey var, e, havuz var, böyle içerisinde güzel Japon balıkları var. Biraz onlara yem vereceğim. Ondan sonra tekrar Nagasaki'yi gezmeye devam edeceğim.